Merhabalar. Evet değerli takipçilerim merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, bu videoyu bu şekilde yapmak istedim. Hem canlı bir video gibi. Daha sonra kanalıma zaten bu videoyu yükleyeceğim. Ve siz de bu videoyu seyredebileceksiniz. Evet, Çankırı Futbol Kulübü'nde son gelişmeler nedir diye bakarsak kulüp yaklaşık birkaç gün dün bir açıklama yaptı. İşte bazı oyuncuları takımdan gönderdiğini açıkladı. Fakat isimlerini paylaşmadı. Ben size isimleri paylaşayım. Kulüp transferlerden açıkladığı transfer, yaptığı transferlerden Onur Akdoğan ile iç transferdeki İbrahim Yakın'la yolların ayrıldığını isim vermeden paylaştı bu isim ayrılıkları. Ayrıca bunun yanında Abdurrahman Veli Akçay'la da anlaşmamıştı kulüp. Herhangi bir açıklama yapmamıştı. Fakat onu da takımdan ayrıldı. Bu üç oyuncu. Abdurrahman Veli Akça meselesine birazdan geleceğim, değineceğim. Ama dediğim gibi önce bu transfer konusunu bitirelim bir. Evet, kulüp dün bir açıklama yaptı. Yozgat Bozokspor'dan, yine Yozgat Bozokspor'dan Emre Babuşçu ile anlaştı. Geçen yıl dediğimiz gibi bu oyuncu Bozokspor'daydı. Orta sahada, merkez orta sahada oynuyor oyuncu. Bölgesel amatörlükte ikinci yılıydı geçen yıl Emre'nin. Daha önce Vefa Spor'la bir bölgesel amatörlük kariyeri vardı. İstanbul Spor'da altyapısında uzun süre oynamış bir oyuncu. Bir ara bir Beşiktaş deneyimi var. Onun haricinde 2 yıl önce bir Ceyhan Spor'la kısa bir süre sözleşme imzalamış. Orada bir Türkiye Kupası maçına falan çıkmış. İstanbul Spor'da da ertesi sene çok az süreler almış PTT 1. Ligi'nde. Ondan sonra bu oyuncu 1074 Çankırı Spor, yeni adıyla Çankırı Futbol Kulübü ile anlaştı. Ve inşallah bakalım ne katacak. Dediğim gibi genç bir oyuncu. 22 yaşında olmasına rağmen çok büyük bir Bal Ligi tecrübesi yok ne yazık ki oyuncunun. Dediğimiz gibi yine Çetin Hoca'nın tanıdığı, bildiği bir oyuncu Bozokspor'da o takıma gelmiş oldu. Ondan sonra Tabii takım çalışmalarına devam ediyor. Günde çift antrenmanla hazırlıklarına devam ediyor. Tahmin ediyorum bir 10 gün içerisinde, 10 gün sonra filan takım Ilgaz'da kampa girecek. Kampta da takım 3 aşağı 5 yukarı netleşecek. Transfer çalışmaları devam ediyor. Özellikle orta sahanın merkezine ve stoper oyuncu arayışlarımız devam ediyor kulübümüzün. Bu noktada hangi oyuncuyla anlaşacağı merak konusu. Fakat dün bir sevdiğim bir arkadaşım, kardeşimden bana bir bilgi gelmişti. İyi bir oyuncu, stoper oyuncusuyla Çankırı'nın anlaştığını söyledi. Tabii bir resmi bir açıklama yok. Fakat hatta oyuncu bir takımla anlaşmıştı. O takımdan ayrıldı ve Çankırı FK'ya geleceği söyleniyor. Oyuncunun ismini ben biliyorum. Kariyerli de bir oyuncu. Şuradan hatta birkaç tüyo vereyim. Hani ondan sonra isim vermeyelim bugün. Çünkü isim verince sadece şöyle söyleyeyim size. Çok tecrübeli bir oyuncu. 36 yaşında. Bayağı bir takımda bölgesel amatörlükte oynamış bir oyuncu. Baktığımız zaman evet. Geçen yıl neredeydi? Ona merak ettim ben de. Ha, evet. Çok çok büyük bir tesadüf yokmuş. Geçen yılda bu oyuncu Bozokspor'daymış. Tabii öncesi hep ikincilik, üçüncülükte oynayan bir oyuncu. Gelirse dediğim gibi çok ciddi bir katkı sağlar takıma. Yani öyle bir oyuncudan bahsediyorum ki 400'e yakın profesyonelliklerde maçı olan bir oyuncudan bahsediyorum. Eğer gelirse dediğim gibi 36 yaşında yine Bozokspor'dan stoper oyuncusu. Bakalım takıma katkı sağlayacak mı? Eğer olursa iyi bir transfer diyorum ben. Karakteriyle alakalı da zaten hem tecrübesinden dolayı hem de karakteri de üst düzey bir oyuncu olduğu söyleniyor. Bakalım İnşallah takıma katkı sağlar kendisi. Evet. Dediğim gibi böyle bir oyuncu transferle alakalı görüşmeler devam ediyor. Evet, Çankırı Futbol Kulübü özellikle Genç Yarenler Taraftar Grubu'nun destekleriyle, çalışmalarıyla çok ciddi bir şekilde bir forma satışı kampanyasına girdi. Şimdi bölgesel amatörlükte diğer takımların da ben forma bedellerine bakıyorum. 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira filan civarlarında, yani en uygunu belki 1000 lira. Bu noktada kulüp 600 TL'ye bir forma satıyor. Ben bu forma alarak takıma herkesin destek olmasını isterim. Çünkü gerçekten yani işte forma satarak belki kulübün bir yıllık iaşesi karşılanabilir. Ne bileyim içme suyu karşılanabilir.
Taraftarların da kulübe böyle bir desteği olabilir. Belki bir oyuncunun, bir futbolcunun çok ciddi manadaki maliyetli bir oyuncunun maliyeti çıkar belki. Kulübe böyle bir destek olunur. O yüzden ben atkıdır, formadır, her türlü ürünün alınıp kulübe destek olmasından ben güzel olur. Bu satışlar bu şekilde giderse de yani duyduğum rakamlar hiç fena değil. Yani aslına bakarsanız bence hala az ama 400-500 tane formanın satıldığı konuşuluyor. Yani bu forma sayısı bir 10.000 falan olursa gerçekten baktığınız zaman yani 600 bin lira gibi bir ciro yapar. Bu noktada ben özellikle de iş adamlarından, Çankırılı iş adamlarından, STK'lardan yani 3'er 5'er 10'ar 20'şer tane forması alıp takıma herkesin destek olmasını isterim açıkçası. Şimdi 3 tane belki kızacaklar bana ama eleştiri konuları var. Bu konularıyla da alakalı konuşmak istiyorum. Bir tanesi neden bilmiyorum ama Facebook'ta kulübün ismi hala 1074 Çankırı Spor yazıyor. Yani Facebook isminde. Onun düzeltilmesi için bir şey mi gerekiyor bilmiyorum. Ben de dikkat etmemiştim. Bir arkadaşım söyledi. Ya dedi Instagram'da filan Çankırı Futbol Kulübü oldu da neden Facebook'ta hala 1074 Çankırı Spor? Herhalde Facebook kaynaklı bir sorundur diye tahmin ediyorum. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Evet, işin ikinci konuda değinmek istediğim, yani belki belli bir kesim abiler, arkadaşlar kızacaklar. Güreşçilerle alakalı bir sorun yaşanıyor Çankırı'da yine. Şimdi kanalımda da Instagram sayfamızda da o kısa videoyu paylaştım. Arkadaşlar bana kısa bir video attılar. Şimdi bundan yaklaşık 3-5 gün önce yine benzer bir sorun yaşanmıştı. Takım antrenman yapıyordu sahada ve yaptığı antrenman sırasında güreşçilerle hoca arasında küçük bir tartışma olmuş demiştim ben. Hatta bunu da sayfamızda, YouTube kanalımızdaki bu bir önceki videoda bahsetmiştim. Çetin Hoca gayet nezih, kibar bir şekilde uyarmıştı oradaki yetkilileri. Neyse. Şimdi dünkü videoyu gördü, bugünkü attığım videoyu görürsünüz. Bugünkü attığım video Cuma günkü antrenmanda yaşanan bir mevzu. Gördüğünüz üzere Atatürk Stadyumu orta sahadan aşağı yukarı bölünmüş. Bir tarafta Çankırı Futbol Kulübü, öbür tarafta güreşçiler antrenman yapıyor. Bu çözümü de Çetin Hoca bulmuş. Gerçekten hani bu duyduklarımdan sonra ben hem üzülüyorum hem de Çetin Hoca değil de yerinde başka bir X hocası olsaydı kesinlikle orada bir tartışma çıkardı. Ben size söyleyeyim öncelikle bunu.
Şimdi bu planlamayı kim yapıyor? Gençlik Spor her iki takıma da aynı saatte neden antrenman veriyor? Veyahut da güreş takımının antrenmanı 5'te başlaması gerekirken 6'da mı başlıyor? Veya 1074 Çankırı Spor kafasına göre mi oraya gelip antrenman yapıyor? Bunun planlamasını yapacak kurum Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Diyecek ki bu sahayı aynı anda iki takım kullanamaz. Çünkü futbol takımı yarım saha falan yetmez bu takıma. Çünkü zaten kadro kalabalık, zaten koşu antrenmanları var. Yarım sahada bunu yapması ihtimali yok. O yüzden tam sahayı kullanması lazım. Hoca da bence doğru olan bir şey yapıyor. Şu anda sentetik sahaya girerek oyuncuların kasları, kas gruplarını, adalelerini rahatsız olmaması için daha yumuşak olan Atatürk Stadyumu'nu kullanıyor bu koşu antrenmanlarında da. Çok doğru bir şey bu. Dediğim gibi burada bir planlama yapılması lazım. Ama tabii bu planlamayı yapacak kurum Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Ama benim asıl değineceğim konu Gençlik Spor'da 1074 Çankırı Spor, yeni adıyla Çankırı Futbol Kulübü'nden, Çankırı futbola gönül vermiş insanlardan, genç carenler gruplarından, Çankırı 1074 Çankırı Spor veya Çankırı Futbol Kulübü yöneticilerinden rahatsız olan bir kısım var. Bu kısım diyor ki bunlar burada hiçbir şey yapmasın. Neyse, Çetin Demir Hoca ile güreş hocası, güreş takımının hocası veya oyuncuları tartışmaya yaşıyor ve bu tartışmadan sonra Çetin Demir veya yanındaki kişiler Gençlik Spor'daki yetkililerle herhangi bir işte artık Sadık Müdürüm arıyorlar, Ekrem Müdürüm arıyorlar, birini arıyorlar. İşte böyle böyle bir sorun var, bu sorun çözülsün. Bu noktada güvenlik görevlisi sahaya geliyor. Ben güvenlik görevlisini tanımıyorum. Belki de bu konuşmayı bana aktarılan konuşma yanlış, eksik olabilir. Varsa bir eksikliğini düzeltiriz daha sonra. Neyse, diyor ki hocaya, ya diyor hocam diyor yukarıya aramaya ne gerek var diyor. Bana söyleseydiniz ya diyor güvenlik görevlisi. Ya ben burada adamlarla tartışıyorum. Takımın başında antrenmandayım. Antrenmanı bırakıp seninle sana bunları şikayet etmeye mi geleceğim diyor. Sen geleceksin buraya, bu iş çözeceksin diyor. Doğru söylüyor hoca. Güvenlik görevlisindeki arkadaşın görevi o sahadaki güvenlikse, o sahanın bir düzenlemesine katkı sağlamaksa orada oturmayacak abi, geri gelecek. Bakacak orada problem varsa sorun çözülecek. Akabinde Gençlik Spor personeli, güvenlikçi arkadaş odasına gidiyor. Tabii sahadaki problem hala giderilmiyor. Bu noktada Genç Carenler taraftar grubundaki bazı arkadaşlar Sadık Müdür arıyor. Sadık Müdür bu işi ben çözeceğini söylüyor. Bir daha böyle bir şeyin olmayacağını gibisinden bazı söylemlerde bulunuyor kendisi. Bu noktada çocuklar tribünü stadyumdan terk ederken Güvenlik görevlisi sırtı dönük bir şekilde çocukları görmüyor büyük ihtimal. Çocukların beyanatı bu yönde. Bu çocuklar yanlış yapabilirler. Olay çıkartabilirler, kavga edebilirler ama yalan söylemezler. Bu çocuklara bu konuda ben her zaman kefilim. Evet, bazen uygun olmayan çok davranışlar yaptılar. Çok saçma sapan işler yaptılar. Ben kesinlikle hepsini zaten hepsi beni biliyor. Hepsine de kızgın olduğumu, yani büyük bir çoğunluğuna kızgın oldum. Seviyorum ama bu arada. Hepsini de seviyorum. Ama kızgınım da. Yani evveliyatta kulübe o çocukları hiç kimse almazdı. Ben alırdım tesise. Şimdi o zaman bana söylerler ya sen bu çocukları tesise niye alıyorsun? Bu çocukları bu antrenmana niye getiriyorsun? Bu çocukları buraya niye getiriyorsun dediklerinde ya ne olur bunlardan diyordum. Şimdi bakıyorum o çocuklar tesislerden çıkmıyor. Çıkmasınlar zaten. Ben şu an eleştirmiyorum. Sadece o zaman beni eleştirenlerin bu çocukları oralara almasından ben garipsiyorum. Neyse, çocuklar yalan söylemez. Çocukların beyanatı şu. Güvenlik görevlisi tahmin ediyorum ki üstündeki bir amirini, memurunu artık kimisi aramış. Ya siz bunlara neden çok yüz veriyorsunuz? Ya siz bunlara ne yapıyorsunuz? Bütün imkanları niye bunlara sunuyorsunuz? Ya arkadaş, sayın kardeşim, güvenlik görevlisi kardeşim, sen kimsin ya? Senin haddin ne ya? Senin oradaki görevin o sahanın, o kapının güvenliğini korumak. Sahadaki her oluşabilecek olayın işini yapacağım. Sen haddinden fazla işe karışma. Sen sadece verilen görevi yap. Üzerine düşeni yap. Üzerine düşmeyen, haddine düşmeyen, üzerine vazife olmayan işleri yapma. Sen git bunu yap. Bundan sana ne? Yani Çankırı Futbol Kulübü, genç yarenler, oradaki yöneticiler kim ya? Düşmanın mı senin? Sen eğer güvenlik görevliysen sahaya bakarsın. Sahada bir gerginlik var. Sahada iki takım birlikte antrenman yapıyorsa acaba dersin. Bunlar 13-15 yaş grubundaki altyapı çocukları değil. Onlara sahayı ikiye bölersin, antrenman yaptırırsın. Bunlar koca koca adamların olduğu. İlk bir tanesi güreş takımı, bir tanesi futbol takımı. Yani ben güreş takımındaki arkadaşlarımın, yönetim, hocaların, sporcuların art niyetli olduğunu düşünmüyorum birçoğunun. Ama burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi bu sahanın planlamasının yapılması lazım. Evet değerli arkadaşlar, gündemle alakalı son gündem konusu da Abdurrahman Veli Akça. Şimdi Abdurrahman Veli Akça 30 yaşında bir çocuk, bir Çankırılı kardeşim. Severim kendisini. Dili biraz sivridir. Kafası biraz değişiktir.
Ben kalbinde bir kötülük olduğunu düşünmüyorum. Fakat dili birazcık, bazen dili birazcık da kafasında bir sıkıntı var onun. Ben çok seviyorum ama onu. Ama ne olmuş şimdi? Sezon öncesinde Çankırı 1074 Çankırı Spor, Çankırı Futbol Kulübü yöneticileriyle bir görüşme yapıyor Veli. Diyor ki hoca abi diyor, ben diyor bana bir fırsat verin, imkan verin diyor. Ben de Çankırı'nın çocuğuyum. Madem burada iyi bir oluşum var, müsaade ederseniz ben de burada olayım diyor. Tabii ki bu kadar kendini küçük düşürecek veya da şey yapacak şekilde değil. Veli diyor ki ben böyle böyle, tamam abi diyor. Tamam, yönetici de diyor ki tamam diyor Veli diyor, gel diyor, antrenmanlara çık diyor. Biz de seni seviyoruz Veli diyor yöneticiler. Çıkarsın takımında hoca seni beğenir. Alır takıma seni. Almazsa da yapacak bir şey yok. Tamam diyor o da. Takım geçen hafta dedim ki bu pazartesi günü, yani ayın kaçında top başı yapmıştı takımın? 5'i miydi? Evet, 5 Ağustos'ta top başı yaptı. 8 Ağustos günü de yani 5, 6, 7, 3 gün antrenman yapıyor Veli ve 4. gün Veli'ye diyorlar ki Veli sen bizimle o değilsin. Yani önümüzdeki seneki kadromuzda sen yoksun. Bir kere 30 yaşındaki bir oyuncuya doğru düzgün bir saha çalışması yapmadan, zaten şu an ben kimse kusura bakmasın, takım çift kale yapıyor mu bilmiyorum. Takım nasıl bir antrenman yapıyor bilmiyorum. Ama şu anda genelde kondisyon, fiziksel antrenmanlar yapıyordur. 19-20 yaşındaki çocuğa belki bunu davranabilirsin bu şekilde. Ama Veli'ye bunu yapamazsın. Hocam özür diliyorum ama Çetin hocam, seni de ben hiç tanımıyorum. Ama duyduklarım, yaptığım bazı davranışlardan dolayı hep takdir ediyordum. Ama 30 yaşındaki bir oyuncu 3. antrenmandan, 3. gün sonundaki antrenmandan sonra gönderemezsin. Ya çok büyük bir disiplinsizlik yapması lazım ya da çok büyük bir terbiyesizlik yapması lazım. Aynı şekilde gönderilen Onur Akdoğan, İbrahim Yakın benim babamın oğlu değil. Ama bu oyuncuları 3 günde karar veremezsin hocam. Çünkü bunlar zaten denemeye gelen oyuncular değil. Kulüp resmi bir açıklama yapmış. Dersin ki en azından usulen sen büyük şu anda yönetimlerine zarar veriyorsun hocam. Çünkü sen bir karar almışsın. Tamam mı? 3 günde 3 oyuncuyu gönderemezsin. Gönderebilmen için takımın bir saha antrenmanına çıkması lazım. Ne bileyim bir hazırlık maçı yapması lazım. Bir çift kale yapması lazım. Bir şey yapması lazım. Bu noktada ben bir eleştiri yapıyorum burada. Ayrıca Veli'ye ve diğer oyunculara saygı göstermek istiyorsanız hocam, 3 tane adamı karşı, birisi 30 yaşında, birisi 19 yaşında, birisi 23-25 yaşındaki oyuncuyu karşınıza alıp üçüne birden arkadaşlar bizimle birlikte değilsiniz diyemezsiniz. Hepsine gerekirse bir saygı göstermek için hepsini teker teker karşınıza alırsınız. Arkadaşlar kusura bakmayın, kadromuz için yetersizsiniz. Teşekkür ederiz. Nasip değilmiş dersin, gönderirsin. Üçünü karşına alıp bunu yapamazsın. Yaparsan yarın bir gün işin rast gitmez abi. Ben bu kadar söylüyorum size. Dediğim gibi 3 günde de bir oyuncu hakkında bu şekilde karar vermenize ben açıkçası üzüldüm, şaşırdım. Yani keşke daha doğru karar verseydiniz. Bu konudaki benim eleştirim bu. Yani ayrıca yani ben eleştirmek istemiyorum bazı şeyleri fakat ama tabii ki paylaşılan Instagram paylaşımlarında da takımın yapmış olduğu şu bilmem ne böyle bilimsel isimleri kullanarak bilmem ne yaparak böyle süslemenin de ben açıkçası doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama birçok koca arkadaşımla da abimle de görüşüyorum. Bunlar şov ya. Bu şovları yapmayın. Düzgün davranın. Düzgün bir şekilde işinizi yapın. Bakın güzel bir hava var burada. Bakın denemeye oyuncu çağırmazsın. Denemeye bir oyuncu çağırırsın. Hiç ismini açıklamazsın. Oyuncu gönderirsin. Ben ona bir şey demem. Ama sen zaten iki tane transferini açıkladığın oyuncuyu gönderiyorsun ve isimlerini bile açıklama tenezzül etmeden. Ya burada açıkçası hoş bir davranış değil bu. İnşallah bu tür hatalar yapılmaz. Bu tür hatalar yapılmadan da kulübümüz daha iyi bir şekilde yönetilir diye düşünüyorum ben. Baktığım zaman notlarıma bu forma meselesine yeni katılanlar varsa aramızda eğer forma meselesiyle alakalı takımımıza destek olalım lütfen. 600 TL. Genç Yarenler Yunus AVM etrafında satmaya çalışıyorlar ellerinden geldiğince. O bölgedeki herkesin, o etrafa yakın olan herkesin birer tane forması, o forma almasını ben rica ederim. Bunun yanında tabii ki internet üzerinden de forma siparişi alınıyor. Facebook'tan, Instagram'dan, kulübün sayfalarından, Genç Yarenlerin paylaşımlarını takip ederseniz takıma destek olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.